İnternette bir hoca efendinin videosu ile ilgili bir soru var. Diyor ki kendisi Kur'an'dan birkaç ayeti örnekler göstererek cennet ve cehennemin de yok olabileceğini söylüyor. Orada yaşayacak olan insanlar, ya da oraya atlıyorum, bir süreden sonra her şey yok olacak ve sadece Allah kalacak diyor. Bu konuyla ilgili bir açıklık getirebilir misiniz?
Herhalde kullu men aleyha fan ve yabka vechu rabbike zul celali vel ikram. O ayet-i kerimeyi getiriyorlar herhalde. Orada aleyha'daki ha zamiri benim bildiğim kadarıyla onun dediği anlamda değil. Rahman suresinin son ayeti olacak. Evet. Hangi ayetti o? Rahman'da ama son ayet değilmiş.
26-27. ayetler.
Evet, 26-27. ayettir.
55. sure 26-27.
55. sure 531. sayfa. Bak mesela velehul cevaril munşeat fil bahri kel alam. Bu tamamen bu dünya ile ilgili olan ayetler burada. Bu dünyada bulunan her şey yok olacaktır diyor. Ve Cenab-ı Hakk'ın veci kalacak. Yani bu dünyadakiler yok olacak. Ama cennet ve cehennemle ilgili olarak Allah ebedi kelimesini kullanıyor. Bazıları diyor ki buradaki ebedi kelimesi şu anlamdadır. Valla yani onu ifade edecek, sonsuzu ifade edecek eğer Arap dilinde başka bir kelime varsa tamam, ama benim bildiğim kadarıyla Arap dilinde başka bir kelime yok sonsuzu ifade eden. Dolayısıyla o kelimelerle o Allahü Teala ifade etmiştir. Allah ebedi diyorsa ebedidir. Evet. La mütenahi demek sınırsız demek. Nihayeti olmayan demek.